Dostlar hepinize selamlar. Ben KANADALI. Bugün yine bir hardcore video ile karşınızdayım. Uzun bir zamandan sonra. Bu ezik köle dediğim Mert VNM diye bir çocuk engelledi korkudan. <laughs> Bana özelden kod atıyor. Ben bunu VS çağırdım. Sen kimsin falan dedim. Kod atıyor. KANADALI'ya kod işler mi? Tabii ki de işlemez. İşte bu da grubu arkadaşlar. İşte yani sohbet mizah grubu bizim ABT çekilişine şey yaptı, baskın yaptı. Ben de dayanamadım. Annesini yalamaya gittim. <laughs> İşte grubuna girdim falan. Ses değiştirerek konuşuyor zaten. Böyle bir ezik orospu çocuğu. Bakın.
Bizi basmak için sırada bekliyorsunuz ama o kimsenin harcı değildir aslan parçaları.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi hemen Berlincim gelmiş gruba. Direkt böyle. Sonra bu basmaya başladı falan. Diyor ben diyor grupta basarım, dolu grupta. Okey dedim hadi. Burada basmaya başladı falan. Sohbet sıfırlattım çocuklara bizim. Baktım VS başlamadan basmaya başladı. Hemen YT'sini aldım. Grubu kapattım. Sonra grup dolacak bekle falan dedim. Burada arkadaşlar çocuk gruptan kaçtı amına koyayım. Allah Allah.
Oh no. Oh no. Oh no, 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 no. Oh no. Oh no. Oh no, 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 no.
Yani ben ne yapabilirim? Gördüğünüz gibi eklenmiyor arkadaşlar. Böyle orospu evlatlarına prim vermeyin. Sanala tekrardan döndüm. ABT alımları da açık bu arada. Gelmek isteyenler bana ulaşabilir.